Yarınımdan habersiz, dikenli yollarda temkinli bir şekilde ilerliyordum. Ankara'da açılacak meclise katılmak için İstanbul'dan çıkmıştım yola. Ama evvela ailemin yanına uğrayacaktım. Mavi Marmara'nın hafif dalgalarını okşayıp ulaşmak vardı şimdi yeşil Bursa'ma. Veya doyumsuz bir deniz manzarası eşliğinde Körfez'i dolaşıp Orhan'ın eline öylece ulaşmak. Fakat bu yollar mümkün olmadı. Çünkü İtilaf Devletleri'nce kapalıydı. Bu sebepten ben çetin kış şartlarında Sakarya ve Bilecik'ten dolaşıp yobaz hocaların "Kuvvacıların katli vaciptir" fetvalarını yararak hasretle vardım tan atarken Çekirge semtindeki ailemin yanına. Henüz üstümü çıkartmaya vakit dahi bulamamıştım ki kapı çaldı tok yumruklarla. Hanenin bu saatte beklediği kimse olmadığından birbirimizle bakıştık bir süre. Davetsiz misafiri karşılamak için kapıya doğru yöneldim. Silahımı yokladım ve kapıyı yavaşça açtım. Yüzünü seçemediğim birisi bir kağıt uzattı hiç konuşmadan. Sonra savuştu uzaklara. Hane halkının gözlerini üzerimde hissediyordum. Fakat ben de olanları onlar gibi anlamlandırmaya çalışıyordum. Elime tutuşturulan kağıt Ankara çıkışlı bir telgraftı. Okumaya başladım. Heyet-i Temsiliye namına Mustafa Kemal imzasını taşıyordu. Karacabey istikametinden Bursa üzerine yürümekte olan Anzavur'un şiddetli saldırısını yerel müdafaa hukuk cemiyeti ile işbirliği yaparak def ediniz emrini veriyordu bana. Ben ve ailem bu dikkate, aynı zamanda sürate hayran olmuştuk. Olayları tahlil, öngörülü olma, çelik gibi sağlam irade. İşte büyük adam Mustafa Kemal ile ilk temasım bir sabah vakti evime geldikten beş dakika sonra bu telgraf ile olmuştu. Bu olayın kahramanı daha sonra Ankara'ya varacak ve Atatürk'ün vefatına kadar yanında sadakatle bulunacaktı. O isim üçüncü Cumhurbaşkanımız Celal Bayar'dan başkası değildi. Bu ve bunun gibi içeriklerin gelmesini istiyorsanız hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Tek istediğim şey esen kalmanız.